Evet, array'ler ve slice'lar ile devam ediyoruz. Şimdi array dediğimiz şey bizim aslında bir veri tipinden birden fazla elemanı saklayabildiğim bir liste, küme vesaire diyebiliriz. Yani ne demek bu? Şu şekilde mesela names diye bir değişken tanımlayayım veya students diyelim, fark etmez. Dikkat etseniz students, yani isimlendirirken de hani students birden fazla öğrenciler şeklinde isimlendirdim. Çünkü içerisinde bir veya birden fazla eleman bulunacak listenin içerisinde. Burada değişkeni tanımlarken sağ tarafa bir array tanımladığımı belirtmem lazım. Array tanımlarken şöyle köşeli parantezle içinde kaç tane eleman olacağını söylüyorum. Mesela 3 dediğim zaman bu listenin içerisine, array'in içerisine 3 tane eleman koyacağımı belirtiyorum. Sonra benim array'imin, yani listemin içerisinde hangi tipte veriler olacağını söylemem lazım. Şöyle string diyelim ve süslü parantezle içeriye artık değerlerimi vereceğim. İşte burada Ahmet, Mehmet, string veriyorum gördüğüm gibi ve Ali olsun. Bu şekilde verdiğim zaman 3 büyüklüğünde, yani içeriye 3 tane eleman verebilirim. Uzunluğu 3 olan bir array'i bu şekilde tanımlayıp students'a direkt atama işlemi yapıyorum. Gördüğüm gibi zaten string tipinde 3 tane içinde eleman bulunabilen bir array'i bu şekilde tipinde zaten otomatikman verdi değişkeni tanımlarken. Yani bunu hani böyle tanımladık. Değişken tanımlamadan hatırlayalım. Tekrar hani tekrar olsun. Şöyle de yapabilirdik. Veya şuraya tipini de belirtebilirdik şu şekilde. Tabii ben hani hızlı olsun diye şöyle tanımlamayı tercih ettim şu anda. Dikkat ettiysen buraya ben virgül deyip bir tane daha eleman vermeye çalıştığım zaman gördüğüm gibi ne diyor? Sen index, yani 3 tane buraya eleman verebileceğini söyledin ama 3'ten fazla verdin diyor. Bu olmaz, kabul edilebilir bir şey değil diyor. O yüzden bunu sildik. Şimdi students'ı bu şekilde tanımladım. Listemi, array'imi tanımladım. Bu array'i artık kullanabiliyorum. Yani nasıl kullanıyorum? İçindeki elemanlara erişebiliyorum. İçinde mesela bunu direktmen print ettiğim zaman, direkt students şeklinde print ettiğim zaman ekrana ne gelecek? Önce ona bakalım. Şu şekil çalıştıralım uygulamayı. Gördüğüm gibi bir liste array verdi. Köşeli parantez içerisinde 3 tane elemanı var benim array'im. Sadece direkt Mehmet'e erişmek için mesela buraya köşeli parantez içerisinde kaçıncı eleman olduğunu söylüyorum. Yalnız söylerken hani birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman değil de programlama dillerinde Go'da da bu şekilde sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman diye söylüyoruz. Yani Mehmet'e erişebilmek için 0, 1 demem lazım. Bu yüzden buraya 1 diyorum şöyle içeriye. Şu anda students köşeli parantez içerisinde 1 dediğim zaman birinci indekse, yani şuraya erişip bunu ekrana basacak. Sadece Mehmet basacak. Bir string elde etmiş olacağım. Şu şekilde Mehmet bastı. Böyle erişebiliyoruz array'in içindeki elemanlara ve aynı şekilde ben burada array'i tanımladıktan sonra aşağıda bir yerde students deyip sıfırıncıya mesela erişelim şu anda. Bu sıfırıncıya eşittir deyip farklı bir değer verebilirim. Mesela Fatih dersem sıfırıncı elemanı artık değiştirmiş olacağız. Şunu şöyle tekrardan ekrana basalım. Students'a bakalım ne olacak. Gördüğüm gibi İlk yerde Ahmet vardı ama daha sonra students'ı 0. indeksi şurayı Fatih yap dedim. Burada tanımlama yaptım ve students'ta artık gördüğüm gibi ilk eleman Fatih oldu. Array'ler bu şekilde, içerisine eleman ekleyip çıkaramıyorum çünkü sabit bir uzunlukları var. Yani eleman alınabilir bir uzunluğu var. Bu şekilde bir de slice'lar var. Şöyle şuraya array diyelim. Şurada da slice'a bakalım. Slice dediğim şey de aslında array ile tamamen aynı. Sadece içerisine hani şurada tanımlarken mesela burada da şey diyelim, salaries diyelim. Yani maaşların bulunduğu bir slice olsun. Slice tanımlarken de tamamen aynı şekilde syntax olarak %100 aynı bir şekilde yazıyoruz. Sadece uzunluğunu vermiyoruz. Yani şöyle köşeli parantez deyip içerisine herhangi bir uzunlukta olacağını belirtmiyorum. Sonra yine aynı şekilde mesela integer tanımlayalım bu sefer de. İçeriye elemanlarımı istediğim kadar verebilirim burada. Şöyle şu farklı olsun. Şimdi slice'ın tek farkı uzunluk vermiyorduk. Bunun vermemesindeki sebep içerisine eleman ekleyip çıkarabiliyoruz. Burada uzunluk belli olmadığı için şu anda ben salary ise yeni eleman ekleyip veya herhangi bir elemanı, herhangi bir indeksteki herhangi bir elemanı artık silebilirim, çıkarabilirim. Yani aralarındaki temel fark bu. Zaten yani Go yazarken %90 slice kullanacağız. Yani şöyle uzunluk belirtmemiz gerekirse array ancak o zaman kullanırız. Ya genelde slice'ı kullanacağız liste şeklinde işlemlerle yaparken. Yine buradaki gibi işte salaries deyip herhangi bir indekse erişebiliyorum. Şu an 0 dediğim için elimde 100 olmuş olacak. Veya aynı şekilde bunu da değiştirebiliyorum. Yukarıdakilerle aynı özelliklere sahip. Ekstra olarak ekleyip çıkarmaya bakalım. Eklerken şöyle diyorum. Salary istiyorum. Eşittir. Append demek ekle demek. Append deyip salaries'i ekliyorum, eklediğimi söylüyorum. Ve yanına eklemek istediğim elemanı veriyorum. Yani mesela 500 diyelim. En sonunda bir 500 vardı. Burada bir daha 500 deyince yanına yeni bir eleman olarak 500'ü şu anda ekliyor ve salaries'i artık güncelliyoruz. Şu an tekrardan salaries'i ekrana şöyle basalım. Gördüğüm gibi 500 vardı zaten şurada. Yanına bir tane daha 500 ekledi. Burada artık istediğim kadar ekleme yapabilirim. Evet, şunu artık eklemeyi gördük. Bunu çıkarabiliriz. Salaries deyip ben şu şekilde işlemlerde yapabiliyorum. Bunu array'de de yapabiliyorum. Slice'da da yapabiliyorum. Bir indeks verdiğim zaman direktmen bulunduğum yere erişip oradaki değere getiriyordu bana şu şekilde. Ama ben 0 deyip mesela 2 nokta koyup bir tane daha indeks verirsem 0. indeksten 0'dan 2'ye kadar bana slice'ı bana getir demek. Yani 0 ve 2 arasını getir demek. 0'ı dahil ediyor, 2'yi dahil etmiyor. Yani şu an 0'dan 2'ye kadar dediğim için 0, 1'i alacak ama 2'yi almayacak. Sadece 100 ve 200'ü bana yeni bir slice olarak, yeni bir liste olarak bana verecek. Şöyle çalıştırdığım zaman Gördüğüm gibi 100 ve 200 oldu. Şimdi eklemeyi gösterdik. O zaman çıkarmayı nasıl yapacağız? Mesela son iki elemanı silmek istersem şu şekilde seçim yaparak slice'ın içerisindeki elemanları seçerek salaries'i tekrardan eşittir dersem, yani şu şekilde dersem ne olmuş olacak? Salaries artık 100 ve 200 olacak sadece. Sondaki iki elemanı artık uçurmuş oldum. Çünkü onları seçmedim. Bu şekilde mesela salaries'i tekrar ekrana bastığım zaman gördüğüm gibi salaries'i güncelledik seçim yaparaktan. Bu şekilde de aslında çıkarma mantığı da bu şekilde. Hangilerini istemiyorsam onları seçmiyorum. Array'lerde de şöyle erişim yapabiliyoruz. Sıfırdan 2'ye kadar getir deyip Ahmet ve Mehmet'i elde edebilirim ama tekrardan students'a veremem. Çünkü array'lerin uzunluğu burada sabittir. 3 uzunluğunda olduğu için çıkarma işlemi yapamam. Yani tekrardan students'a bunu veremem ama erişim yapabilirim böyle bu şekilde. Evet, yine array'lerde ve slice'larda olan son metodumuz salaries deyip şöyle len içerisine aldığım zaman len metodu aslında bana length'ten geliyor, yani uzunluktan geliyor. Bunu yani array'de kullanmak çok mantıklı değil. Çünkü ya kullanabiliriz ama zaten array'lerin uzunluğu belli, yani 3 olduğu için bunu biliyorum zaten. Students'ta kaç tane eleman olacağını kesin bir şekilde biliyorum ama şimdi salaries'te bir uzunluk vermiyorum. Bir boyut vermiyorum. Bunun içerisine ekleme yapmış olabilirim. Burada işte bir sürü kod olduğunu düşünelim. Çıkarma yapmış olabilirim. Bir yerde hani salaries'in uzunluğu ne kadar acaba? İçinde kaç tane eleman varı direktmen saymak için, kontrol etmek için şöyle length metodunu kullandığım zaman ekrana print edelim bunu. Gördüğüm gibi şurada mesela başlangıçta 4 tane eleman vardı. Şurada kesme işlemi yaptık. 0'dan 2'ye kadar aldık. Şuraları aldık. Şimdi buradan sonra salaries'in length'ine baktığım zaman 2 diyor. Çünkü içinde 2 tane eleman kaldı. Bu şekilde array'ler ve slice ile aslında yani basitçe belli bir veri tipini, birden fazla veri tipini tek bir yerde, tek bir kümenin içerisinde tuttuğumuzu düşünebiliriz. Bu array ve slice'ları bir sonraki videoda döngülerde bol bol kullanacağız. Yani bir listenin içerisindeki elemanları tek tek dönerekten bir şeyler yapacağız. Döngüyü öğrendiğimiz zaman bunları kullanacağız. Döngülerden devam edelim. Orada görüşürüz.